Evet değerli dostlar, değerli borsa yatırımcıları, herkese tekrardan merhabalar. Arkadaşlar, şirketlerin hikayelerini anlatmaya devam ediyoruz. Bugün size tanıtacağımız şirket Etiler Gıda'dır. Etiler Gıda çok çok küçük bir şirkettir. Ancak şirketin büyümeye yönelik çabaları var, yatırımları var. Dolayısıyla böyle çok küçük olan şirketlerin risklerinin yanında eğer hikayeleri başarılı olursa ciddi kazançlar da elde edebileceğimiz yatırımlarından biri olabilir. Tabii ki bunlar kesinlikle bir yatırım tavsiyesi değildir. Ben sadece şirketi size tanıtmaya çalışıyorum. Onun dışında hissesini alıp almama tamamen sizinle kendi kararınızla ilgili olan bir durumdur. Arkadaşlar, burada şirketin ana sayfasına baktığımızda şirket genel olarak burada yatırımcı ilişkileriyle ilgili bilgiler yok. Kap'taki faaliyet raporundan size bilgiler vereceğim. Şirketin şu anki faaliyet raporu iki bin yirmi üçün üçüncü çeyreğine ait rapordur. Burada arkadaşlar C E O'nun, daha doğrusu şirketin patronunun mesajı var. Mesajında kırk dört adet şubelerinin olduğunu söylüyorlar. Şirket iki bin on yılında kurulmuş. beş yüz bin sermaye ile kurulmuş. Biraz önce e, faaliyet raporunda gördüğünüz Etiler Marmaris yazıyor. Ancak şirket iki bin on üç yılında genel kurulda aldıkları karar ile şirketin unvanını Etiler Gıda ve Ticaret Yatırımları Sanayi ve Ticaret A Ş olarak yapmış, e, değiştirmişler. Bunu dedikten sonra arkadaşlar bize lazım olan kısımları hızlı bir şekilde size söyleyeceğim. Şirketin ortaklık yapısına baktığımızda yüzde otuz yedi nokta seksen dokuzu İzzettin Kaplan'a ait, yüzde altmış ikili kısmı ise halka açık olan bir şirketimiz. Bu şirketin gelişimini şuradaki yazıdan görebiliriz arkadaşlar. Bu şirket iki bin yirmi iki yılında gözaltı pazarındaymış. Sonra S P K'ya başvurarak yakın izleme pazarına alınmış. Ondan sonra alt pazara, ondan sonra iki bin yirmi iki yılı tarihinde de ana pazarda işlem görmeye başlamıştır. Tabii ki sadece başvuru yapmanız yetmiyor S P K'ya. Bir üst pazara çıkmak için faaliyet raporlarınızın, şirketle ilgili gelişimlerin, bazı şartların yerine getirilmiş olması lazım. Bu şirkette demek ki olumlu gelişmeler, bilançolarda düzenlemeler, e, düzelmeler olduğu için bu şirket ana pazara kadar çıkabilmiş. Bu başlı başına bir hikayedir. Şirketin sermayesi kırk milyon. Dolayısıyla çok çok küçük bir şirket. Birazdan piyasa değerinden de bahsedeceğiz. Şirketin iştiraklarından Dudu Büfe adında yüzde yüz bağlı bir ortaklıklar var arkadaşlar. Hazır yiyecek. Yani bunlar hem e, Hazır yiyecek küçük lokantalarda satıyorlar. Hem büfe tarzı şubeleri var hem de kuru yemiş işleme faaliyetlerini göstermektedirler. Bunu dedikten sonra arkadaşlar şirketle ilgili dediğim gibi çok fazla bilgi yok. Ancak önemli e, bilgileri de altını çizdim. Şirket iki bin yirmi bir ile iki bin yirmi beş yılları arasında şube sayısını artırma hedefleri bulunmaktadır. Hem yurt içi hem de yurt dışında. Şirketin yurt içi ve yurt dışında kavrulmuş fındık, kuru incir, çam fıstığı, hurma, kavrulmuş fıstık, kaju, kırmızı fıstık gibi çeşitli kuru yemişlerin satışını yapmaktadırlar. Şirketin arkadaşlar yurt dışında Kırgızistan, Polonya, Belarus, Kazakistan ve Çin'de kavrulmuş Antep fıstığı, yine incir başta olmak üzere kuru yemiş ihracatı yapmakta olduklarını söylüyorlar. Uluslararası pazarda paylarını artırma hedeflerinin olduğunu söylüyorlar. Yine ilerleyen dönemlerde Çekya, Amerika Birleşik Devletleri, Portekiz ve Almanya'ya ihracat çalışmalarının da devam ettiğini söylüyor. Şirketin Adıyaman ilinin Besni ilçesinde kuru yemiş işleme ve paketleme tesisi için Türkiye Cumhuriyeti Sanayi ve Teknoloji Bakanlığı'ndan yirmi yedi milyonluk bir yatırım teşvik belgesini almışlar. Buradaki yatırımları arkadaşlar bitmiş, faaliyete geçmiş. Şurada yazıyor arkadaşlar. Yine arkadaşlar Adıyaman ilinde kuru ve yaş meyve sebzelerinin stoklanması ve depolanması amacıyla soğuk hava deposu tesisini kurmuşlar. Ve bu e, soğuk hava deposu da arkadaşlar bin dokuz yüz metrekarelik kapalı bir alandan oluşuyormuş. Arkadaşlar şirketin Adıyaman'da yaptıkları yatırımla kuru yemiş işleme ve paketleme tesisinin ilk etapta aylık üç yüz bin ton üretim yapacaklarını, işlenen ürünlerin yüzde yetmişinin ihraç edileceğini, yine bu ihracattan aylık ciroya yaklaşık olarak yetmiş beş milyon T L civarında bir katkı yapacağını söylüyor. Şimdi yetmiş beşi on ile çarparsanız yedi yüz elli milyon, diğer taraftan da yüz elli milyon geldiğinde yani iki çarpı yetmiş beş, kabaca bu şirket buradaki üretim merkezlerinden yıllık dokuz yüz milyon civarı bir ciro yapacaklarını anlamına gelmektedir. Ancak şirketin şu anki piyasa değeri altı yüz milyon T L'dir. Birazdan arkadaşlar Fintables'te şirketin iş ilişkilerini de sizinle paylaşacağım. Şirketin ger-, ciddi anlamda ciro artışları ve bir büyüme evresine girdiğini net bir şekilde göreceğiz.
Şimdi arkadaşlar şirketin dönem varlıkları yüz elli yedi milyon, duran varlıkları da yüz iki milyon. Toplamda şirketin iki yüz elli milyonluk varlığı var. Toplam varlıklar işte iki yüz elli iki yüz altmış milyondur. Şirketin öz kaynakları yüz yirmi milyondur. Demek ki yüz otuz milyon da yabancı kaynaklardır. Net dönem karı da on yedi milyon gelmiş. Ne kadar satıştan arkadaşlar? yüz kırk yedi milyondan on yedi milyon kar elde etmişler. Dediğim gibi küçük bir şirkettir. Ancak biraz önce söylediğim gibi eğer aylık bunlar yetmiş beş milyon ciro yapacaksa yıllık bir milyara yakın bir ciro demektir. Dolayısıyla bu açıdan baktığımızda bunu takibe almakta fayda olduğunu düşünüyorum. Yine şirketin işte çeşitli kaplarda arkadaşlar, örneğin Mardin Midyat şubesini açmışlar. Yine İstanbul Kağıthane'de yeni bir şube açmışlar. Yine Adıyaman kuru, e, kuru yemiş paketleme ve işleme tesisine ait resmi kapasite raporunu almışlar. İşte burada yıllık kapasitelerinde altı bin beş yüz ton olacağını kap haberlerinden bildirmişler. Yine arkadaşlar yeni bir şube Tema İstanbul şubesi olarak faaliyet göstermek üzere yeni bir şube açtıklarını söylüyorlar. Dolayısıyla şirketin zaten böyle peyderpey şube açmaları yine cirolarına ciddi anlamda katkı yapacak Adıyaman'daki yatırımlarından dolayı sizinle paylaşmak istedim. Şirketin şu anki piyasa değeri arkadaşlar altı yüz milyondur. E, faaliyet raporuyla ilgili genel olarak söyleyeceklerim bunlardır. Şimdi Fintables'te şirketin özet raporuna baktığımızda bir önce dediğim gibi satışlar yüz kırk yedi milyondur. Bunun sonucunda on yedi milyon kar elde etmişler. Şirketin toplam iki yüz altmış milyon e, varlığı var. Bunların yüz yirmi milyonu öz kaynak, yüz otuz milyon yüz kırk milyon ise borçlardan oluşmaktadır. Burada şirketin arkadaşlar kaynak dağılımına baktığımızda öz kaynakları yüzde kırk altı, kısa vadeliler yüzde kırk üç, uzun vadeli ise yüzde ondur. Şurada piyasa değerini size göstereyim. Piyasa değeri altı yüz on bir milyon. Yine halka açıklığı oranı bir önce söylemiştik, yüzde altmış ikidir. F K on iki buçuk makul böyle büyüme şirketlerinde firma değeri bölü FAVÖK yetmiş yedidir. Bu çok yüksek. Piyasa değeri bölü defter değeri beş. Bu makul büyüme şirketlerinde P E G rasyosu yani şirketin büyüme hızıyla ilgili makuldür. Net borç bölü FAVÖK yani net borçların FAVÖK oranı dokuzdur. Bu çok yüksektir. Arkadaşlar şirketin şuradaki yeni iş ilişkilerini size göstereyim. Bakın geçen sene yüz elli milyon ciro yapmışken şirket bu yıl şu ana kadar dört yüz elli beş milyonluk ciro yapmıştır. Yine arkadaşlar şirketin geri alım programı var. Ancak geri aldıkları hisselerini sonradan da satmışlar. Onu söyleyeyim. Bakın bunlar on üç nokta on bir T L'den toplamdan beş yüz otuz altı bin lot almışlar. Ancak yine on üç buçuk on dört civarıydı galiba. Aldıkları hisseleri satmışlar.
Toplam on beş milyonluk fon ayrılmışlar. Bunun yedi milyonunu kullanmışlar. Ee, önümüzdeki süreçlerde tekrardan geri alım yapabilirler. Ee, onun için bir şey diyemem. Ancak burada dikkat etmemiz gereken şey şu. Şirketin şu an piyasa değeri altı yüz milyon. Ancak Adıyaman'da faaliyete geçen üretim tesislerinin aylık eğer yetmiş beş milyon ciro yapacaksa, ki öyle hedefleri var. Bu yıllık bir milyara yakın denk geliyor. Yine geçen sene göre ciddi anlamda ciro artışı meydana getirdiğini görüyoruz. Şirketin çok pahalı da olduğunu düşünmüyorum. Ancak dediğim gibi çok küçük bir şirkettir. Böyle küçük şirketlerin riskleri var. Hikayesine inanıyorsanız alırsınız küçük bir e, miktarla. Ondan sonra belli bir orta uzun vade beklersiniz. Bu tür şirketler eğer hikaye yaratabilirlerse ciddi anlamda da kazançlar sağlayabilir. Şimdi tekniğine de bir bakalım. Şirketin ekranda haftalık grafiği var. Şirket arkadaşlar baktığımızda iki bin yirmi ikiden günümüze yatay bir banttadır. Bu cirolar eğer gerçekleşirse bu kağıt mutlaka e, bir yukarı doğru atak yapacaktır. Dediğim gibi arkadaşlar bu bir yatırım tavsiyesi değil. Haftalıkta da bir getirelim. Bakalım grafiğimiz nasıl. Haftalıkta da baktığımızda buralarda aslında on dört buçuk civarına gelirse ve şurası on dört yedi yüzlere gelirse, alanı beklenirse bence e, zarar etmeyebiliriz. Uzun bir süredir kağıt dar bir bantta hareket ediyor. Ara sıra yukarı doğru ataklar. Bakın en yüksekler on sekiz, dipler ise on bir buçuklardır. Bu en son borsa düşüşünde on bir buçuklara kadar gelmiş. Şu an on beşlerdedir. Dolayısıyla bu kağıt aslında on dört civarı fiyatlarda alınırsa büyük ihtimalle mağdur et, etmeyecektir. Şirket de bu kağıdı on üç buçuklarda, on üç iki yüzlerde almışlardı. Dolayısıyla öyle de baktığımızda çok pahalı olmadığını diye düşünüyorum. Dediğim gibi şirketin bu ciro, bahsettiği cirolar gerçekleşirse bu kağıt burada kalmaz. Genel olarak söyleyeceklerim bunlardır. Beni izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Herkese bol kazançlar.